Sayın Cumhurbaşkanım merhaba, iyi akşamlar diliyorum hepimize. Benim, ben Bilkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyorum. Adım Nur Efşan Ece Çiçek. Size son zamanlarda kamuoyunda konuşulan bir soruyu sormak istiyorum. Bildiğiniz üzere Hüdapar geçmişinde bir terör örgütüyle anılıyor. H D P ve P K K bağını dile getirdiğiniz için Millet İttifakı'nı eleştiriyorsunuz. AK Parti ve Hüdapar e, işbirliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar, öncelikle bir defa Hüdapar'ın geçmişte bu terör örgütüyle anılması olayı tamamen H D P'nin kendisine bir çıkış yolu aramasından kaynaklanıyor. Hüdapar'ın bir defa bu geçmişteki terör örgütüyle ilgisi, alakası yok. Kaldı ki böyle bir durum söz konusu olsa bizim de beraber yürümemiz söz konusu olmazdı. Biz Hüdapar'ı özellikle Kürt vatandaşlarımızın siyasallaşması noktasında beraber bu yolda yürüyelim istedik. Ve onların hem yerli hem milli, bunun yanında da bir vatanseverlik noktasında H D P ile mukayese edilmeyecek bir konumu var. Ne yaptılar? Dediler ki böyle böyle işte filanca terör örgütüyle. Onlar bunu zaten reddediyorlar. Bizim bunlarla alakamız yok diyorlar. E bizim bununla alakamız yok dediklerine göre zorla H D P şu anda Hüdapar'ı böyle vasıflandırıyor diye mi biz bunları kabulleneceğiz? Ama Hüdapar'ın böyle bir durumu söz konusu değil ve kesinlikle bir siyasallaşmanın gayreti içerisinde olan bir siyasi partidir. Ve şu anda da zaten bu seçimlere biliyorsunuz tamamıyla onlar kendi logolarıyla girmek suretiyle bir adım atmışlardır. O da parlamentoya bir girme imkanını yakalamak ve parlamentoda da artık düşüncelerini, sesini daha ideal bir şekilde çıkarmaktır. Hüdapar'ın durumu bu. Bu söylemleri, onlara yapılan yakıştırmaları şahsen bizim kabul etmemiz mümkün değil.
Bakalım Yusuf Yıldız neyi merak ediyor?
Sayın Cumhurbaşkanım, hayırlı akşamlar diliyorum. Yusuf Yıldız ismim, Gazi Üniversitesi'nde okuyorum. Ee, size sorum şöyle, muhalefetin tek adam rejimi e, diye eleştirdiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum efendim.
Şimdi değerli arkadaşlar, Türkiye Özellikle bu koalisyonların çok yoğun olduğu dönemlerden aşırı derecede çekti. Bedel ödedi. Türkiye'de altı ayda bir hükümetlerin kurulduğu dönemler yaşadık. Bir sene içerisinde zaman zaman öyle oldu ki iki koalisyon kuruldu. Ve bu koalisyonların tabii Türkiye'ye bedeli çok ağır oldu. Biz dedik ki bu şekilde bu yürümez. Kaldı ki tek başımıza iktidar olduğumuz halde biz buna rağmen ne yapıp yapıp başkanlık sistemine geçelim dedik. Ve başkanlık sistemine geçerken de dünyada tabii bunun birçok örneklerini inceledik, araştırdık. Amerika'yı inceleyelim dedik. Rusya'yı inceleyelim dedik. Fransa gerçi yarı başkanlık sistemi, orayı inceleyelim dedik. Bütün bunları incelemek suretiyle bir adım attık. Ve şu yirmi bir yıl içerisinde bunun çok ama çok faydasını gördük. Niye? Zira size çok seri karar alma imkanı veriyor. Ve çok seri adımlar atma imkanı veriyor. Yani öyle kalkıp da altı ayda, bir senede, bir buçuk senede bir koalisyona gitme, bunlara gerek yok. Bu kadar seri adım atma imkanı verdiği içindir ki biz şu yirmi bir yıl içerisinde hükümet kurma sorunu yaşamadık. Sürekli hizmet, sürekli yatırım ve bunlarla yürüdük. Şu anda bizim yaptığımız yatırımlar eğitimde, sağlıkta, adalette, emniyette, ulaşımda, enerjide hepsi ortada. Eğer bunları biz kalkıp da bunların parlamenter demokrasi dedikleri sistemle yürütmeye kalksaydık arkadaşlar böyle bir mesafe alamazdık. Bırakın adım atamazdık. Attırmazlardı. Ama şu anda böyle bir sıkıntıyı yaşamıyoruz. O bakımdan da başkanlık sistemini kesinlikle savunuyoruz. Ve bakın şimdi bu on birli koalisyon hala ne yapacağının farkında değil ve parlamenter demokrasiyi konuşmuyorlar bile. Çünkü bu işin yürümeyeceğini öğrendiler. Ya düşünebiliyor musunuz? Ya bir cumhurbaşkanının yanında altı tane cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Ya böyle bir ülke olur mu?
Yürümez. Böyle bir şey olmaz. Ama inşallah şu pazardan sonra inşallah seçilecek olan Cumhurbaşkanı olarak bu kardeşinizle Türkiye çok daha farklı bir denizlere yelken açacak.
Şuradaki yeşil şapkalı arkadaşımız söz almak istiyor. Enes Malik Elikara.
Hangi ülkeden?
Sayın Cumhurbaşkanım merhaba, ben Enes. Sakarya Üniversitesi Makine Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Korumalı Futbol ve Bayrak Futbol Öğrenci Topluluğu üyesiyim.
Hangi memleket neresi?
Giresun.
Giresun'muş.
Giresun nire, Sakarya nire?
Ee, İstanbul'da ikamet ediyorum Cumhurbaşkanım.
He.
Evet. Ee, benim sorum diğer arkadaşlardan ziyade daha günlük ve hepimizin karşısına çıkan bir soru. Aynı zamanda bir öğrenci olarak da benim muzdarip olduğum da bir konu. Daha doğrusu diğer öğrenci arkadaşlarımın da aynı şekilde. Ee, bu sınırsız ve kontrolsüz şekilde artan kira fiyatları hakkında düşünceniz neler? Biz kendi çevremden özellikle bu konuda sıkıntı çeken bir sürü arkadaşım var. Ki yaptığım sporda da e, bu sene gerek konaklama anlamında sıkıntı çeken bir sürü arkadaşlarım oldu ve onların Sakarya'ya gelememesinden ötürü mesela spor faaliyetlerimizi kısıtlamak zorunda kaldık. Ee, bu konuda ne düşünüyorsunuz, neler yapmayı planlıyorsunuz? Teşekkürler.
Öğrenciler için en önemli çıkış noktası yurtlarımız. Öğrenciler noktasında söylüyorum. Yani bizim bir defa yurt itibariyle sıkıntımız yok. Türkiye genelinde şu anda sekiz yüz elli bin öğrenci kapasiteli yurdumuz var. Ancak bu deprem sebebiyle bazı yurtlarımızı biliyorsunuz depremzedeler için kullandık. Ancak asıl söylediğin konuya gelince bunların yargı yoluyla analarından doğduğuna pişman edeceğiz.